Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta parkur yapacağız. Evet, parkur şu kanalımızda yeni bir şey. Uzun bir şey olacak, bölümlü ve o kadar da kolay değil. Şimdi kolay da zor bölümlerini görmedi. Adam deli oluyor, deli ediyor amına koyayım. Neyse. Şu serverin linkini atarım size ben. Bu arada parkur böyle, nasıl söylesem. Şimdi kolay parkurdayım. 20 tane kolay parkurdan sonra normal parkur gelecek. Etraf altın bloklu olacak. Sonra biraz yani hard falan öyle işte gidiyor. Şimdi 20 bölüm çekeceğim ben. Hemen başlayak. <laughs> Oğlum atlamadım kendim bilerek. Bilerek neymiş yani, kendim atlamadım. Neyse zaten burada ben hep düştüm. Başlar başlamaz. Ve yaptık ilk parkurumuzu. Şimdi ikinci bölüme gidiyoruz arkadaşlar. Hoppa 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 hoppa. <coughs> Pardon. Hastalandım yine sanırım bu. <laughs> Net hastalanıyorum. Şimdi 4 mü acaba lan? Ha, şimdi 4'teyim ben. Şimdi 5'e gidiyorum. Bu arada tek oyuncuda arkadaşlar kendime bir parkur anam düşecektim. Tek oyuncuda bir parkur haritası yaptım kendime. Onu da oynayacağız sizinle, videosunu çekeceğim. Onu aslında online oynamak istiyorum ben. Hop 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 hop. Aa, düştüm. Kaçıncı? 7, 8. Şimdi 7. Şimdi 7. bölümdeyiz. 20'ye kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Oha, atlayamadım la. Onu atlayacağım bak şimdi, yemin ediyorum atladım be. Biliyordum zaten atlayamam. Bak şimdi onu atlayamazsam var ya, bilgisayarı kıracağım onu. Yani karşıda o kadar zor, yani o kadar zor bir parkur var ki amına. Adam deli ediyor la. Yani ben bu neden yapamıyorum la. Gel sen buraya bir gel. Oğlum atlayamıyorum la. Space'e basmıyorum ki la amına. Hop. Biraz çabuk olsun istiyorum şu video. Ha tamam. Abba. Şimdi 9 10 tane mi kaldı? Şimdi mi 10 bilmiyorum. Az önce şu parkurların hepsini yaptım ama hiç hatırlamıyorum la böyle yerler geldiğimi. Vallahi hatırlamıyorum. Şunu biraz hatırladım da şunu. Diğerlerini asla.
Tamam, 11. Oha, şunu sanki hiç yapmadım ama yapmadım bunu, çok eminim. Yani böyle bir parkur yoktu. Yoktu oğlum az önce yaptıkta. Evet, yoktu. Peki nasıl oluyor la? Şimdi böyle en iyisi göstereyim ben. Vay, şunlara bak. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Şurada altın bloklar var. Altın blokta duracağız ve parkurun ikinci bölümünde oradan devam edeceğiz. Bunu kolay bitirek inşallah. Tamam. 13. Aa, şunu hatırladım ben, evet. Aa, vallahi hatırladım lan şunu ben. Hop. Ne garip atladım lan şuradan oraya. Tamam, şunu da hatırladım arkadaşlar. Hoppa hoppa. Oha, şansım var la benim. Ananı babanı, şu böyle bir şey. Gittim yolu yapalım ilk önce. Buradan yol yok. Bir dakika bakalım yola ben. Buradan böyle gidiliyor. Buradan böyle gittim. Amına koyayım, ben buradan gitmiştim ama. İşte buradan böyle gittim ben. Bir dakika, inşallah doğru yoldur. Ananı, yanlış gittim orospu çocuğu. Bir dakika. Lan. Ha, şuraya başladığımız yer, tamam. O zaman böyle gittim ben. Aa, şimdi doğru yoldayım inşallah. Aa, amına koyayım. Böyle gittim, böyle gittim. Böyle gittim ve bir dakika, bir dakika. Bitiriyorum, bitiriyorum. Oh, süper, bitirdim la. Ve ananı orada. Bir dakika. Ha, tamam, bitirdim süper. Merdiven, merdiven benim güzel merdivenim, ananı babanı. Ha, bu ne, tamam, ananı. Atlayamadım lan. 15'teyiz. 15. bölümde arkadaşlar. 20. bölümde de videoyu bitireceğiz. 21'de yine devam edeceğiz arkadaşlar inşallah. Tamam, 16. Aa, yanlış atladım. Bu arada parkur yaparken ne tavsiye ederim size? Ne tavsiye? Çok acele etmeyin arkadaşlar. Böyle kolay kolay yavaş yavaş yapın hepsini. Bakın bir de böyle <laughs> yerlerde atlamadan gitmeyin. Şimdi öyle sandım atlamadan bunu kesebilirim ama maalesef. Orospu, orospu. Nefret ediyorum lan şu bloktan. Hop hop. Aa! Atlayamayacaktım la sandım. Hoppa hop ve bunu da bitirdik. Tamam, 19. Orospu.
Aa, 20. 6 dakika oldu la, videoyu da bitireceğiz şimdi. Bir dakika altın olsun, sonra bitiririz arkadaşlar. Tamam 20. Lan altına kadar gideceğim aslında yani. Etraf ananı lag oldu, lag oldu, gördüğünüz lag oldu. Nereye kadar bu parkur devam ettireceğim bu arada? Ananı sikeyim. Şimdi demir blok, pardon, demir blok gördüğünüz gibi her taraf. Şu altın blok olana kadar parkura devam edeceğiz. Kaçıncı bölümde altın olur? Ha, henüz bu falan var. Hatırladım bunu ben. Lag falan yok. Aa, yine. Oğlum yine aynı yerde düştüm ya. Deli olurdum ha, yine aynı yerde düşürsem. Bak benim gibi böyle acele etmeyin parkurda. Amına koyayım, ananı sikeyim. Bak ben bitireceğim şu. Aa! Bak bitireceğim şu parkuru. Bu. Aa, adam atladı la oradan oraya. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Aa, hoppa. Aa, aa. Tamam. Urus bu. Amına koyayım. Amına koyayım. Lan siktir. Bak ananı babanı ben. Ah tamam. Hop. Hop. Hoppa. Oh. Oh, düşecektim lan. Aa, tamam. Süper. Süper. Süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Sanırım 25. bölüme kadar şu parkur. Hadi hadi hadi. Aa, düştüm. Aa, tamam. Hoppa hoppa hop. Hop. Oh süper. Oh süper, bitirdik arkadaşlar parkuru. Şimdi bu başka bölüm, yani parkurun ikinci bölümünde oynayacağız şunu. Şimdi oynayalım da neyse. Ben öldüm zaten, bunu çok kolay giderim ben. Neyse arkadaşlar, bu parkurun bu bölümünden de bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like ve abone atmayı unutmayın. Abone atın da videoya da like atın sevdiyseniz videoyu. Neyse bu bölümlükte bu kadar. Diğer videoda görüşürüz. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Hadi bay amına koyayım.